Merhaba, ben Hazer Amani. Lassa için yaptığımız evde sağlam yemeklerde bugün ne var? Benim bir çocukluk favorim ve kalmış aslında bir gün önceki, iki gün önceki pilavla çok rahat yapabileceğiniz kadınbudu köfte. Kadınbudu köftenin hikayesini ben size anlatırım. Anneannem bir gün hiç unutmam. Ben istedim diye karne hediyesi. Kadınbudu köfte benden ne istersin dedi. Bu işte takdir mi, teşekkür mü almıştım bir şeydi. Ne istersin dedi. Ben de kadınbudu köfte dedim. Kaç tane yiyeceğim dedi. 40 tane dedim. 40 tanesini de zorla bana yedirdi. O günden beri de kadınbudu köfte yani çok az canım çekiyor ama arada da istemiyor değil.
Çünkü kadınbudu zor diyebilirim yapması. Herkes yapamaz değil mi?
Ama güzelini yapmak zor.
Ha, güzelini yapmak zor diye.
Her güzel yemek gibi. Çok basit aslında yapması ama güzel yapmak zor.
İçinin pirinci daha fazla sanıyorum değil mi? Normal köfteye göre. Bir de
Normal köftede normalde pirinç olmaz. İşte sulu köftede falan pirinç olur ya.
ha.
Bunda içine yani bir gün öncesinden kalmış aslında o yemeğin israf olmamasını sağlayan en güzel şeylerden biri. Bir gün öncesinden kalmış pilavı ondan sonra kıymayla, soğanla, bol maydanozla yoğurup onları işte şekil verip ondan sonra hafiften unlayıp yumurtaya bulayıp kızartmak.
Biri kadın. Ha. Yumurtaya bulayıp herhalde kızartıyor.
Anadolu'daki neredeyse bütün yemekler aslında senin gidip o kilerdeki bütün o malzemeyi değerlendirmek üzerine. Şimdi çorbalara baktığın zaman şu malzemeler mevsiminde ne buluyorsa
Mevsiminde ne
Onu yapıyorsun,
onu
buluyorsa o.
evet.
kullanıyor.
Kemal, sana bir uç ayırdım.
Ben de şunu dörde böldüm.
Köşeden.
Buyur hocam.
Tadarsın diye yani.
O çok büyük bana.
Şimdi malzemelerimize gelelim. Soğanımız var. Ufak ufak kıyılmış. Maydanoz yine ufak kıyılmış. Birazcık un. 2 gün önce bir üzerinize afiyet patlıcan oturtma yapmıştık. Patlıcan ve patates. Onun yanına yaptığımız şehriyeli pilav, kıyma. Kıymanın bir kısmı çiğ. Anneannem öyle yapıyordu, neden bilmiyorum. Bir kısmı da kavrulmuş. Kavururken de sadece birazcık tuz attım. Malzemelerin hepsini şurada güzelce birleştirelim. Bu pirinçle ne yapabilirsiniz bir de? Tabii ki çok güzel bir yayla çorbası yapabilirsiniz. Eğer isterseniz. Evet, şimdi birazcık bu tutsun diye un koyacağım. Yaklaşık bir kaşık yeterli. Daha fazla koymayın. Sonra un zaten yeniden gerekecek bize. Una batırıp panelermiş gibi öyle kızartacağız. Evet, ben şunu bir hafiften yoğurayım. Bunu yoğurduktan sonra yeniden sizinleyiz. Evet, bakın yoğurduk. Güzel bir kıvam aldı. Ne kadar bereketlendi onu da gördünüz bu arada. Yaklaşık bir 200 gram kıyma kullanmıştım. Üstünden geçeyim. 200 gram kıymanın yarısı kavrulmuş, yarısı kavrulmadan. Pirinç, yani pilav daha doğrusu, pirinç değil. Pilav da yine bir 200-250 gram kadar vardı orada. Birazcık un koyduk. Maydanoz ve soğan. Bir tane orta boy soğan. Şimdi bir yandan da panelemek için unu koydum.
Beyaz un kullanıyorum. Yumurta. Bunlar da köyden geldi. Kıyamıyorum aslında. Şimdi ne yapacağız? Bunları paneleyeceğiz tabii ki. Ondan sonra bir parça sıvı yağda yavaş yavaş kızartacağız. Bunun altını hafiften açayım ben. Kısıkta kalsın ki yağın ısınmasını bir daha beklemeyelim. Elimizi hafiften ıslattık. Ondan sonra bundan bir parça yağ aldım. Ben bunu de iri iri seviyorum. Kadınbudu köfte. Böyle sanki avuç kadar falan olması hoşuma gidiyor. Bakın şeklini verdik. Hatta daha iri bile olabilir, biliyor musunuz? Una batırdım. Şimdi yumurtaya batırıyorum. Sonra bir daha una koyuyorum. Öyle yapınca çok güzel bir dış kısmı oluyor. Vallahi ilk defa deniyorum. İnşallah anneanneminkini tuttururum. Çünkü ilk bana gösterdiği yemeklerden biriydi bu. Evet, biz bunları teker teker böyle paneleyip paneleyip o tabağa koyacağım. Ondan sonra da kızartma esnasında yeniden bir araya gelebiliriz. Evet, köftelerimizi böyle gayet iri şekilde yaptık. Şimdi son tur yumurtaya batırdım. Tavaya koyduk. Biraz altını açabiliriz tavanın. Allah. Ona şimdi birazcık tuz atacağım. Ya böyle patlamalar yaparken biraz tuz atarsanız o içerisindeki suyu çekecektir. O patlayanlar zaten su zerrecikleri veya sıvı. Bir de bu kadınbudu köftenin en güzel tarafı soğuyunca da çok lezzetli oluyor. Ha, bu arada şeyi söylemeyi unuttuk. Bunu yoğururken içerisine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tuz, birazcık karabiber ve yaklaşık bir tatlı kaşığı da kimyon koydum. Onu siz görmediniz tabii ama buradan da söyleyelim. Ondan sonra niye lezzetsiz oldu bizimki demeyin. Evet. Harika. Şimdi bunlar güzelce pişecek. Piştikten sonra yeniden beraberiz. Kokusundan anladığım gerçekten anneanneminkilerin bir versiyonu olduğunu söylüyor. Aklıma şu geldi demin pişirirken. Sanki o içerisine biraz da kabartma tozu mu koyardı diye. Tam emin de olamıyorum. Ama bizimkiler de gayet güzel oldu. Bunu dediğim gibi hemen yemek zorunda da değilsiniz. Dolaba girip çıkınca da çok lezzetli oluyor. Yanına da ne önerebilirim size? Güzel belki bir patates püresi ve güzel bir cacık. Bence harika bir yemek olur. Eğer isterseniz tabii bir de güzel çoban salata yaparsınız. Görüşürüz.